Sesinin Sıla'ya benzerliği de zaten acayip sempati uyandıran bir isim bende. Şarkının tamamını henüz dinlemedim ama çok güzel bir parça çıktığına eminim. Ağzına yüreğine sağlık. Dillere yapışır yakındır.
Yitirdin ama etmedim bir tek beddua. Elimde ne kaldı bilmiyorum. Günah değil mi bana? Yeah!
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Çok güzel gerçekten, tam depresyonda dinleme.
Yitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Sözleri ağır, müziği çok ince. Yazı patlatır diye düşünüyorum. Çay döküyordum. Yani yazı patlatır derken bu yaz patlar diye düşünüyorum. Hani öyle. Geleceği parlak. <laughs> Şu an benim yüzüm gibi. <laughs> Mükemmel esprimi de yaptığıma göre işime dönebilirim. <laughs> Teşekkür.
Bitirdin aman onca ettin dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Vallahi onca ettiğim dua nereye gitti bilmiyorum ama <laughs> yani bu yaz bu şarkıyı çok duyacağız gibime geliyor. Bence gayet başarılı bir parça. Şimdi ben şarkıyı söylerim ama eksi puan olur. <laughs> Sırf seni düşündüğüm için söylemiyorum. Başarının önüne geçmek istemiyorum. Yoksa on numara şarkı söylerim. İmkan vermiyorum.
Yitirdin ama etmedim bir tek beddua. Elimde ne kaldı bilmiyorum. Günah.
Tebrikler, çok güzel bir parça ve başarılarının devamını isteriz.
Şarkının dinleyebildiğim 15 saniyelik kısmı gayet güzel olmuş. İnşallah hak ettiğin yere gelirsin. Allah utandırmasın.
O ses Scorp'ta gördüğümden beri gerçekten sesini çok Sıla'ya benzettiğim değişik bir insan. Ben bu kadının, yani bu kızın, kadın olmadı. Bu kızın bir şeyler yapacağını biliyordum, inanıyordum. Dinlenir aga, helal olsun.
Apla açık söylerdim ama millet şarkıdan soğur. Ama sesine sağlık ya, güzel olmuş. Bitirdin ama onca ettiğim dua. Nereye gitti? Vallahi güzel ya. Oğlum sesi kötü olanlar söylemesin lan.
Yitirdin ama etmedim bir tek beddua. Elimde ne kaldı bilmiyorum.
Günah değil mi bana?
Yitirdin ama etmedim bir tek beddua. Elimde ne kaldı bilmiyorum. Günah değil mi bana?
Hemen hemen her aşamasında bulunduğum bu şarkı inanın dillerden düşmeyecek. Kaan Karaca ve Şilan Yıldız'ı tebrik ederim. Çok güzel.
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Ya gerçekten bayağı iyi olmuş. Tebrik ediyorum. Ki bunu bayağı duyacağız. Bunu şimdiden söyleyebilirim.
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Tebrik ederim. Çok güzel şarkı olmuş. Birazdan bunu dinleyerek depresyonuma devam etmeyi düşünüyorum. Teşekkürler.
Şilan Yıldız, Sıla'nın ses ikizi. Sesin zaten güzel, bir de şarkı yapmışsın, daha güzel olmuş. Aslında bekliyordum hani bu tarz bir şey yapacağını. Yani az çok tahmin edebiliyordum. Yapmışsın, olmuş da. Tebrik ediyorum. Hayatın boyunca başarılar diliyorum arkadaşım.
Bitirdin ama onca ettiğim dua. Bilmiyorum nereye gitti. Bitirdin ama yakıştı mı sana?
Büyük yazımızı süsler bu yaz. Bütün beach club'larda, gece kulüplerinde dinleriz. Hem şeye uygun olmuş. Yani şu anki yapılan şarkıların, dinlenen şarkılara da çok uygun olmuş. Umarım yolu açık olur.
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakış.
O zaman diyelim ki bu yaza damgasını vuracak şarkılardan biri. Hareketli ve güzel. Tavsiye ederim.
Benim tarzım şarkı bir değil kesinlikle. Ama böyle durumlarda her zaman destek vermeyi severim. Çünkü insanlar hep burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir emek harcanıyor. Tarzım olmasa da emeği görebiliyorum. Yolun açık olsun. Şarkın da hayırlı olsun. Başarıların devamını dilerim. Hadi günaydın.
Ya yemin ederim şarkı tüm nefretimi yansıtıyor ya gidenlere. Yemin ederim şu an bayıldım. Tebrik ediyorum. Bu yaz bu şarkı ortalığı yıkar.
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye Bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Önce okulda, sonra Scorp'ta. Çok beğenildin. İnşallah bu beğenilerin sanat camiasına da devam eder. Sesine yüreğine sağlık. Etmedim bir tek beddua. Elimde ne kaldı bilmiyorum.
Biz onun sesinin Sıla'ya benzemesinden dolayı tanıdık. Bu şarkısına da bayıldım gerçekten. Scorp ailesine şiddetle tavsiye ediyorum. O ses Scorp'un birincisi bence kesinlikle o yani. Kapışmada izlediğimde de çok beğenmiştim.
Yani şarkının dinleyebildiğim 11 saniyelik kısmı gayet güzel ve hoş olmuş. Anlaşıldığı üzere de yaza gümbür gümbür geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkesin emeklerinin karşılıklarını bulması dileğiyle.
Şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum aga. Hani harbiden ses var karda. Eğer kendisi güzel besteler yapıp piyasaya sunarsa çok iyi bir sanatçı olabileceğinin garantisini verebilirim. Bravo, sesine yüreğine sağlık. Helal olsun. İnşallah her şey istediğin gibi olur.
Yitirdin ama onca ettim dua. Neye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı bu sana? Şarkı çok iyi.
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye
Bitirdin ama onca ettiğim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Bahar döneminin yaklaşmasıyla yaz şarkıları da yavaş yavaş piyasaya çıkmaya başladı. Ama biz sıkılmıştık cidden böyle klasik aynı sanatçılardan, klasik ritimlerden, klasik tarzlardan, klasik seslerden. Farklı bir şeyler duymak güzel. Farklı insanlardan farklı sesler duymak daha güzel. Başarılar.
Bitirdin ama onca ettiğim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana? Sesim çok kötü. Neyse ben de söylerdim.
Gerçekten çok güzel bir parça olmuş. Ufak bir kuple dinledim. Eline, yüreğine ve ağzına sağlık. Başarılarının devamını dilerim. İyi günler.
Yitirdin ama etmedim bir tek beddua. Elimde ne kaldı bilmiyorum. Günah değil mi bana? Elimde ne kaldı bilmiyorum. Günah değil mi bana? Ruhumu sana feda ettim.
Çok yakında.
Yitirdin ama etmedim bir tek beddua. Elinde ne kaldı bilmiyorum. Günah değil mi bana? Çok güzel şarkı be. Hayırlı uğurlu olsun.
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı?
Scorp'a başladığımda keşfettiğim ve takip ettiğim çok güzel seslerden bir tanesisin. Şarkının en azından dinleyebildiğimiz kısmı bayağı güzel duruyor. Umarım istediğin, hedeflediğin yere gelirsin en kısa zamanda. Yolun açık olsun. Başarılar Şilan.
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Beni öncelikle yanlış anlamayın. Hayırlı olsun bu arada. Abla, kardeş, artık ne demem gerekiyorsa. O Ses Scorp başlığında favori ya da önerilen alan insanlar şarkı yapmaya karar veriyor. Haksız mıyım?
Buradan çıkan bazı şarkılar var, tamam. Tamam, çok güzel, nakaratları efsane ama şarkının geri kalanı yanlış oluyor. Yani sevilmiyor yani. İnşallah öyle bir şarkı çıkmaz ya. Bilmiyorum, tam dinleyemedim ama nakaratı güzel. Şarkı da güzeldir inşallah.
Sesi çok güzel. Hayatında başarılar diliyorum. Yolun açık olsun.
Bitirdin aman onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Yitirdim ama etmedim bir tek beddua. Elimde ne kaldı bilmiyorum. Günah değil mi bana?
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?
Bitirdin ama onca ettim dua. Nereye gitti bilmiyorum. Yakıştı mı sana?